Merhaba değerli dostlar. Libya Ordusu Hava Kuvvetleri, başkent Trablus'un güneybatısında yer alan Vatiyye Askeri Hava Üssü çevresinde konuşlandı. Gayrimeşru silahlı güçlerin darbeci lideri Halife Hafter milislerine hava harekatı düzenledi. Libya Ordusu resmi sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu yaptığı yazılı açıklamada Vatiyye Hava Üssü'nün kırk iki kilometre güneydoğusundaki El Mesih mevkisinde düzenlenen hava harekatında on beş Hafter milisinin etkisiz hale getirildiğini ve yedi askeri aracın imha edildiğini belirtti. Libya ordusu yirmi beş Mart'ta Barış Fırtınası operasyonunu başlatmış, on üç Nisan'da da Trablus'un batısındaki yedi belde ve bir şehri Hafter milislerinden geri alarak başkentten Tunus sınırına kadarki sahil şeridinde üç bin kilometre karelik alanı milislerden temizlemişti. Çölün ortasında geniş ve korunaklı bir askeri alan olan Vatiyye, yedi ila on bin askerlik kapasitesiyle de stratejik önem taşıyor. Libya ordusu yakın zamanda Hafter milislerinin işgalindeki üsse yönelik operasyon başlatmış, ancak daha sonra operasyona ara vererek üssün kuşatılmış durumda kalacağını bildirmişti. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.